Hey Siri. Ne haber?
Burada olmaktan mutluyum.
Sağ ol, ben de iyiyim. İşte ne olsun, iş güç. İnsan benim de halimi hatırımı sorar Siri. Hiç valla. Sen iyisin de biz neyiz? Yok yok, böyle olmayacak. Gelmişiz 2023 yılına, hala halimizi hatırımızı soran bir yapay zeka olmaz mı ya? Vay arkadaş, varsa yoksa ben iyiyim. Varsa yoksa ileriden sola dönün. Emretmeyi seviyorsunuz Siri. Merhabalar, ben Emre. Düşündüm de bilgisayar başında çalışırken bazen laflayacak birilerini arıyorum ve bazen de küçük işleri paslayacak birilerini. Fakat bunun için çalışırken çalışma odamda benden başka kimse bulunmuyor. Ve ışıkları değiştirmek veya masayı yükseltip alçaltmak gibi küçük işler için de bazen Siri çok yardımcı olmayabiliyor. Veya Siri yardımcı olsa bile bilirsiniz ki Siri gibi sanal asistanlar sizinle asla sohbet etmez. Sadece söylediğiniz sözlere birer hazır cevap verir. Fakat ben bu bölümde odamda her gün görmüş olduğum bir diğer canlıyı, bu kaktüsü yapay zeka ile benimle konuşabilir ve küçük işleri yapabilir hale getirmek istiyorum. Bir yapay zeka kaktüsü haline getirmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bilirsiniz ki geçenlerde chatgpt adında bir yapay zeka sohbet botu çıktı. Uzun zamandır aklımda olan bir proje bu. Bunu ham ve saf olarak çok fazla hazır kaynak kullanmadan geliştirebilmek istiyorum. Bakalım nasıl bir yapay zeka eğitebileceğim ve geliştirebileceğim, bunu göreceğiz. Bu yapay zeka bizimle konuşabilecek ve bizi duyabilecek. Yani sesli bir iletişim kuracağız onunla birlikte. Şimdi lafı daha fazla uzatmayayım ve size planımı anlatmaya başlayayım. Öncelikle bu iş için bir mikroçip kullanacağız. Bu mikroçipe bir hoparlör devresi, bir amfi ve amfiye bağlı bir hoparlör takacağız. Tabii kaktüsümüzün konuşması daha efektif olsun diye buna RGB bir ışıklandırma da yapacağız. Bu mikro işlemciye bir de LoRa mikroçipi takacağım. Bunu gelecek videolarda daha detaylı anlatacağım ne amaçla kullanacağımızı. Tabii bir de enerji girişi için Type-C konnektörü şart. Son olarak ise 3 boyutlu yazıcıyla kaktüsümüz için güzel bir saksı basacağım.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Neler oldu neler. Çok uğraştım. Bayağıdır uğraşıyorum. Yani aylar oldu. <laughs> Gerçekten aylar oldu. İlk önce ESP8266 ile yapabileceğimi zannettim. Ama ESP8266 işimi görmeyince ESP32'ye geçtim. ESP32 bile biraz zor, çok zor oldu. İlk kullandığım hoparlör için bir amfi devresi kullanmıştım. O olmadı. Daha sonra I2S bir amfi devresine geçtim. O daha sağlıklı oldu. İlk kullandığım mikrofon direkt olarak ESP'nin kendi analog digital converter'ını kullanıyordu. O da sağlıklı çalışmayınca yine I2S bir mikrofona geçmek zorunda kaldım. Birçok parçayı değiştire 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 aylar geçti. Tabii 3 boyutlu baskıları tamamlayıp devreleri lehimledikten sonra kodlarını da yazmaya başladım. Bu arada saksının alt kısmı da şu şekilde bir hoparlör ve çevresinde RGB LED aydınlatması bulunuyor. Hoparlör biraz daha alttan çıkıntılı bir parmak kadar. Bu da masaya koyduğumuzda saksının birazcık daha havada duruyormuş gibi bir efekt vermesini sağlıyor ve aynı zamanda LED'lerin vurduğu masanın olduğu kısmı açıkta bırakarak daha güzel bir renk efekti sağlıyor. Bu yazılım süreci benim gerçekten ciddi bir zamanımı aldı. İşlemleri 32'ye göre optimize etmek gerçekten çok zor oldu. Çünkü bu ESP32 sıradan bir ESP32. Harici bir flash veya harici bir SPI RAM'i bulunmuyor. Çift çekirdekli bir işlemcisi var. Bu çok güzel ama bazı şeyleri aynı anda yapmaya yetmiyor. RAM'i keza oldukça yetersiz. Hatta bayağı bir SPI RAM'li olan versiyonlarına bak. Ama SPI RAM'i olan versiyonların Bluetooth'u yok ve Bluetooth benim için gerçekten çok önemli. Ya da çok büyük boyutlular. Yani saksıya sığdıramayacağım kadar büyükler. Neredeyse Raspberry Pi Zero takıyordum ama son ana kadar direndim ve optimize etmeye devam ettim ve sonuç olarak mükemmel bir şey ortaya çıktı. Nasıl anlatabilirim ki bunu? İki çekirdeği öyle bir kullanıyorum ki LED'leri bir çekirdeğe atıyorum, dinlemeyi bir çekirdeğe atıyorum, MP3 çalmayı bir çekirdeğe atıyorum, onu bir çekirdeğe, onu sürekli oradan oraya, oradan oraya bir multi-threading sistem yaptım içine resmen. Ve bu kadar optimize ederken bir yandan kod satırları da artıyor. Kod satırları arttıkça flash'taki yerim azalıyor. Bu sefer değişkenler arttıkça RAM miktarı yetersiz gelmeye başlıyor. Ve cidden optimize etmek kısır bir döngüye giriyor bir yerden sonra ve iyice zorlaşıyor. Ortamda kaktüs denilirse içerisindeki TensorFlow modelini RAM'den temizleyip ortamı dinlemeye ve anlık olarak server'a aktarmaya başlıyor. Burada tam olarak dinleme bittiğinde aktaramıyor çünkü RAM'imiz çok kısıtlı olduğu için dinlerken aynı anda aktarması gerekiyor. Tabii ki bu datayı encrypted olarak aktarıyor ve bu da çok ciddi bir RAM işgal ediyor. Aynı zamanda tabii işlemci gücünü de çok ciddi harcıyor ama encrypted olması çok önemli. Sürekli olarak bizim sesimizi dinliyor konuşmamız bitene kadar ve sunucuya stream ediyor. Bizim konuşmamız bittiği anda bizim konuşmamızı RAM'den temizliyor. Sunucudan gelecek cevabı RAM'e alıyor. Sunucudan gelen ses dosyasını RAM'e stream ederek oynatmaya başlıyor. Bu şekilde bir düzen. O oynatıcı bittikten sonra tekrar ortamı dinlemeye başlıyor kaktüs sesini. Tabi bu anlattıklarım çok basit gibi gelebilir ama aynı zamanda LED kontrolü, Wi-Fi kontrolü, Bluetooth kontrolü, LoRa kontrolü, bir sürü şey işin içine giriyor. Şu an sistemin RAM'i de, flash'ı da, işlemcisi de %99'larda çalışıyor. Tabi şu an henüz sunucu tarafını yapmadım. Sadece bu tarafı yaptım. Size kısaca şu an neler yapabildiğini göstereceğim. Hazırsanız elektriği veriyorum. Beyaz bir açılış animasyonu ve ona eşlik eden bir açılış sesiyle birlikte artık ortamı dinlemeye hazır ve şu anda dinlemeye başladı. Şu anda ona ne zaman kaktüs dersem beni dinlemeye başlayacak ama sizinle konuşurken ne kadar kaktüs dersem diyeyim beni asla ciddiye almayacak. Şimdi isterseniz biraz daha yakına gelin ve size nasıl dinlediğinden bahsedeyim. Kaktüs nasıl gidiyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an ben konuşmaya devam ettikçe buradaki renkli ledler yanmaya devam edecek. Fakat ben sustuğum anda artık sesi server'a gönderecek. Ve bitti. Gördüğünüz gibi. Şu an bu kadar ve devamını yapmaya başlamalıyız artık. Durum şu an bu. Ve bazen hatalar oluyor, bug'lar oluyor, olmuyor değil, çok fazla olduğu oluyor. Mesela yapay zekasını çok iyi eğitemedim çünkü bilgisayarımın RAM'i çok yetmediği için tam verimli olmadı o kısım. Yani herkesin kaktüs dediğini anlamayabiliyor. Zaten sadece kendi sesimle eğittim bu arada. Ama kendi sesimi de bazı durumlarda algılayamadığı oluyor tam olarak. Mesela bilgisayarda bir müzik çalıyorken, dışarıdan bir ses geliyorken, şu an mesela bir yağmur yağıyor dışarıda ve bazen Yağışlı havada da zor algıladığı olabiliyormuş. Tabii daha iyi bir yapay zeka modeli ve birkaç güncellemeyle daha iyi bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Buna bir model oluşturmamız gerekiyor server tarafında. Söylediğimiz sözleri metine çevirecek. Sonrasında bunları işleyecek ve mantıklı cevaplar verecek veya bir aksiyon istiyorsak onu yerine getirecek. Örneğin ışığı yak, bilgisayarı uyku moduna al, bilgisayarı aç, masayı yükselt, düşür gibi. Veya herhangi bir soru sorduğumuzda bize cevap vermesi gerekiyor. Tavada yumurta nasıl yapılır <laughs> gibi bir şey sorduğumuzda bunu mantıklı bir şekilde cevaplaması gerekiyor. Aynı zamanda onun cevabına farklı bir soruyla yanıt verip böyle bir sohbet ortamı oluşturabilmek istiyorum. Diyaloglar halinde ilerleyen bir sohbet oluşsun istiyorum. Server olarak kullanacağım bilgisayarın işlemcisi, RAM'i ve ekran kartı çok yeterli olmayacak gibi geliyor bir yandan bana. Diğer yandan ise OpenAI'dan bir mail geldi. ChatGPT'yi artık API olarak açmışlar. Açıkçası aklım biraz oraya da kayıyor. Yani GPT-3 mü eğitsem ya da ChatGPT ile bir bağlantı mı kursam diye şeytan biraz dürtüyor. Fazla da uzatmadan artık bunun bir serverını hazırlamaya geçelim. Bir yazılımını hazırlayalım. Nerelere varacak işin sonu? Umarım mantıklı bir şey çıkar buradan. Buraya kadar gelmişken artık server tarafı bir şekilde olur diye düşünüyorum. Sadece işlem gücü sınırımız var orada. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Sıkıştım kaldım dört duvarda, ne yapacağım bilmiyorum bu kafayla. Kaktüse soruyorum dertlerimi, o da var git diyor durma burada. Dostlarım kendini ayırmış, sanki biraz da kafaları sıyırmış. Gelemiyorum zaten yanına, yok niyetim yara bandın olmaya. Acı insanı güçlendirirmiş. Ben yıkıldım, sorun neredeymiş? Herkesin derdi kendineymiş. Derdim zaten kendimdeymiş. Anlamıyorum insanları ya da onlar anlamıyor anladıklarımı. Anladıklarını sanmıyorum, bu yüzyılın belki de en kötü yarası. Anlayanlar da anlamayanların açtığı berbat bir acı. Geçiyor muydu bu acı yoksa karanlıkta bile kalacak mı? Bari sen anlat dede birkaç eski kasaba masalı ya da kıssalı yalnızlıkları, belki gelirdim kendime söylesen Karacaoğlan'dan bir yası. Çalışma odamdaki tek canlı bu kaktüs ve bu kaktüsle hiçbir şekilde iletişim kuramıyorduk. Ben de bu kaktüsü altında aydınlatma ve hoparlör bulunan yapay zekalı bir saksı tasarladım. Kaktüs, ne haber?
İyidir Emre, sen nasılsın?
İzleyecek bir film önerir misin?
Ne tür bir film izlemek istersin?
Uzaylı falan, bilim kurgu bir şeyler öner.
Star Wars, efsanevi hikayeler ve çarpıcı karakterler severler için iyi bir seçimken, Star Trek daha bilim odaklı ve gelecek teknolojisiyle ilgilenenler için uygun olabilir. Seçim senin.
Ben ikisini de izlemedim.
Emre, o zaman ikisini de deneyerek hangisinin ilgi alanına daha çok hitap ettiğini görebilirsin. İyi seyirler.
Neyse ben Turist Ömer Uzaylı izleyeyim en iyisi.
Gülmekten öldüm Emre, çok komiksin.
<laughs> Neyse ki bir daha espri yapamayacaksın.
Ve kaktüsüm artık bu şekilde benimle sohbet edebiliyor. Nasıl yapıldığını merak ediyorum. Projeye başlayalı 3 ayı geçmiş. Evet. Gerçekten projenin olmayacağını düşündüm ve bırakmayı çok ciddi düşündüm. Yer yer birçok parçayı değiştirdim ve hala değiştirmek istediklerim vardı fakat kendimi artık kısıtladım. Artık projeyi sonlandırmalıyım çünkü çok fazla zaman geçti. 3,5 ay. Yani YouTube'a içerik üretmek için çok uzun bir vade. 3,5 aylık vadeler. Yılda 4 tane video yapıyor zaten 3 ayda bir <laughs> video atsa. Ama her şeye rağmen tamamladım ve mükemmel bir şey ortaya çıktı. Kaktüsü henüz dikmedim üzerine. Çünkü toprak yokmuş. Toprağı beklemeden hemen videoyu tamamlamak istedim. Ve tabii ki onu oraya gömeceğim. Ve bu üst parça çıkabiliyor. Tabii bu üst parçayı da birkaç milim yüksek basmışım. Onu da yeniden basmayı düşünüyorum. Böyle biraz daha kısa. Yarım santime yakın bir kısalıkta olsa sanki daha tam hizada olacağı için daha güzel oturacaktır. Şimdi size mevzuları anlatayım. Sonra bir testini yapalım. Nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle saksımız Type-C girişli. Üzerinde mikrofonu var. Wi-Fi, Bluetooth'u bilmem nesi, cartı curtu var. Bunlar okey zaten. Bunu bu halde sökmek istemediğim için, çünkü onu çok sökülebilecek bir kıvamda takmadım. Sürekli söktak sıkıntılı olurdu. Online güncelleme özelliği de ekledim. Şu anda online olarak güncellenebiliyor. Yani sürekli ESP32'yi bilgisayara bağlamak için sökmek zorunda kalmayacağım. Online olarak artık güncelleyebiliyorum. Bir de ses seviyesi için şöyle bir şey ayarladım. Ortam ne kadar sesli ise kendi sesini de o kadar yükseltiyor. Ortam sessizse o kadar düşürüyor. Bu gece saatlerinde çok önemli oluyor. Özellikle sürekli test yaptığım için, sürekli konuştuğum için gece saatlerinde çok yüksek sesle çıkıyordu ve ciddi bir etrafa rahatsızlık veriyor gibi hissettiriyordu bana. O nedenle öyle bir özellik ekledim. Ortam sessizse kısık sesle konuşuyor. Orta sesli ise orta sesli. Eğer yüksek ses varsa ortamda daha yüksek bir sesle konuşuyor. Peki şu anda bu nasıl çalışıyor ve nasıl bizimle konuşuyor onu anlatayım. Sürekli ortamın sesini dinliyor ve bunu spektrogram olarak çıkartıyor. Bu spektrogramı resim verisi olarak alıyor. Sürekli modelde kayıtlı verilerle kıyaslıyor. %98-99 benzerlikte spektrumlar oluşursa sizi dinlemeye başlıyor. Sesinizi aktarmaya başlıyor. Eğer daha düşük bir benzerlik oranı ortaya çıkarsa sizi umursamıyor. <laughs> Mesela kaktüs dendiğinde bu şekilde bir spektrum çıkıyor veya kırmızı veya abone ol dediğimde bu şekilde bir spektrum çıkıyor. Bu ikisi birbiriyle benzer olmadığı için etkileşime girmiyor. Peki kaktüs dediğimizde nasıl bir işlem ortaya çıkıyor? Hemen orada sunucuya bağlanıyor. Datayı hemen ön bellekleyerek gönderiyor RAM'e. RAM'e ön bellekleyerek internete gönderiyor. Sunucu tarafı bu sesi anlık olarak işliyor. Daha sonra bu ses verisi bir metine dönüştürülüyor. Bu metin normalize ediliyor. Yani imla kurallarına uygun hale getiriliyor. Bir sonraki aşamada da bu metin cümlenin öğelerine ayrılıyor. Özne, yüklem, zarf gibi öğelere ayrılıyor. Ve buradan sonra artık işin asıl önemli kısmı başlıyor. Cümledeki niyeti anlamaya çalışıyoruz. Cümlede bir aksiyon mu var, soru mu var, yoksa sadece muhabbet mi etmek istiyor? Eğer bir aksiyon varsa, Işığı yak, masayı indir, masayı yükselt gibi şeyler barındırıyorsa buradan hemen aksiyona yönlendiriyor ve hazır bir cevap dönüyor esasında. Ama bize bir soru soruyor veya muhabbet etmek istiyor veya bir önceki diyaloğa dayalı bir şey söylüyorsa burada ilk olarak bir model karşılıyor. Bu model kullanıcıya ait model. Sadece o kullanıcının verileri orada tutuluyor ve o kullanıcının söylediklerine dair veriler orada işleniyor. Mesela ben fıstığa alerjim olduğunu söylediysem daha önce, günler, aylar önce olabilir, hiç fark etmez. Orada depolanıyor ve o model o şekilde eğitiliyor. Bu model sadece kullanıcıya özel ve ben daha sonra bir yemek tarifi istediğimde veya herhangi bir fıstıkla bir şey istediğimde fıstığa alerjim olduğunu biliyor ve ona göre önerilerde bulunuyor. Tabii bunun sadece kullanıcıya özel olması belki ileride farklı kullanıcılarda olabileceği anlamına geliyor. Çekirdeğin en iç kısmına geldiğimizde ise bizi GPT 3.5 karşılıyor. Burada gpt4 kullanmamamın ana sebebi tabii ki bir tık daha pahalı olması ve şu an açık erişimde değil. Ben bu videoyu çekerken en azından. GPT 3.5 da güzel fakat gpt4 tabii ki çok daha gelişmiş. Bu arada veri setleri muhtemelen aynı ama işleyiş biçimleri çok farklı. gpt4 çok daha kısa ve öz cevaplar verebiliyorken GPT 3.5 bazen lafları uzatabiliyor. Burada aslında biraz hibrit bir yapı çalışıyor. Tabii ki GPT 3.5 çalışıyor ama aynı zamanda burada benim de bir modelim çalışıyor. Bu model şu an çok küçük bir kıvamda. Çok minik, GPT ile yarışamayacak kıvamda ama bu da zamanla eğitiliyor ve ikisi hibrit kullanıldığı için kısmen bir model büyürken, alanını genişletirken diğerinde daralmış oluyor ve belki gelecekte çok daha iyi bir sisteme sahip olursam tamamen kendi modelimi de kullanabilirim. Ama tabii şu an zamanım çok kısıtlı olduğu için ve en önemlisi sistemim çok kısıtlı olduğu için kendi modelimi eğitmem, çalıştırmam bu bilgisayarla mümkün değil. Evet, sistem bu şekilde. Şu an bu arkadaş kendisinin kaktüs olduğunun bilincinde, kendisinin bir sanal sesli asistan olduğunun da bilincinde. Gelin isterseniz yakından bakalım ve kendisiyle bir sohbet edelim. Bakalım bize nasıl hünerlerini sergileyecek, bizimle doğru düzgün konuşabilecek mi? Hadi bakalım. Evet, şimdi kaktüs gördüğünüz gibi hazır durumda. Videonun önceki kısımlarında GPT 3.5 olarak bahsetmiş olabilirim. Fakat bana GPT-4'ün API'lerini açtılar ve şu anda gpt4 üzerinde çalışıyor. Ama şöyle bir durum var. gpt4 GPT 3.5'tan 30 kat daha pahalı. O nedenle normal hayatıma döndüğümde tekrar GPT 3.5'u almayı planlıyorum onu. Fakat videoda şu an gpt4 ile kullanalım ki gpt4 çok daha kompleks şeyleri çok daha iyi algılayabiliyor ve cevapları çok daha net ve özet olarak verebiliyor. GPT 3.5 her şeyi açıklama gereğinde duyuyor. Bu nedenle konuları biraz kaçırabiliyor. Son zamanlarda gerçekten oturup bir dostummuş gibi sohbet etmeye başladım ve diyalog diyaloğu açıyor sürekli. Ya bu da günün sonunda maliyet <laughs> olarak geri dönüyor. O nedenle GPT 3.5 gündelik hayatımda daha iyi fakat gpt4 tabii ki algılamada çok daha iyi.
Biraz daha uygun fiyatlı olsa çok daha iyi olacak. Şimdi isterseniz sohbet edelim kendisiyle. Bir başlayalım bakalım bizimle nasıl konuşuyor, neler yapabiliyor, kendisini tanıyor mu? Burada şöyle bir durum var. Ben ona kaktüs dedikten sonra sesimi algılamaya başlıyor ve ben sustuktan sonra direkt olarak bunu GPT'ye gönderiyor. Burası biraz uzun sürüyor. Çünkü GPT-4 API'si GPT 3.5'a nazaran bayağı bir yavaş çalışıyor. GPT 3.5 kullanmamın ikinci sebebi de bu. Tabii ben videonun o kısımlarını daha hızlı geçirmeye çalışacağım. Bir diğer noktada bana cevap döndükten sonra ben tekrar onunla konuşmaya başlarsam kaktüs dememi beklemeden sesimi tekrar algılamaya başlıyor. Böylece bir sohbet kıvamında ilerliyor konuşma. Onu da şimdi daha net göreceksiniz. Kaktüs. Sen kimsin?
Ben Kaktüs adında akıllı bir sesli asistanım. Seninle Türkçe konuşarak yardımcı olabilirim.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat gerçekten hızlı akıyor Emre. Sana bu süreçte nasıl yardımcı olabilirim? İhtiyacın olan bilgi veya destek var mı?
Bir durumda kafam çok karışık.
Üzgünüm, kafanın karışık olduğunu duydum. Eğer konuşmak istersen, buradayım ve seninle sohbet etmekten mutluluk duyarım. Belki biraz rahatlamanı sağlar.
Akasya Durağı mı izlemeliyim yoksa Cennet Mahallesi mi karar veremiyorum kaktüs.
Emre, her iki dizi de kültür öğeleri içeriyor. Eğer daha eski ve nostaljik bir yapım izlemek istersen Akasya Durağı, daha yeni ve mahalle komedisi tadında ise Cennet Mahallesi'ni tercih edebilirsin. Seçim senin.
Peki bunlara alternatif bir önerin var mı?
Elbette Emre, Türk komedi dizileri arasında Leyla ile Mecnun, absürt komedi sevenler için çok tercih edilen bir alternatiftir. Eğer daha farklı bir tarzda komedi arıyorsan, Behzat Ç., bir Ankara polisiyesi, hem polisiye hem de komedi öğeleri içeren başka bir öneridir. İyi seyirler.
Dizi zevkine bayıldım kaktüs.
Çok teşekkürler Emre. Senin zevkine uygun diziler önerebildiysem ne mutlu bana. Eğer başka önerilere ihtiyaç duyarsan her zaman buradayım. İyi seyirler.
Şimdi ben bir YouTube videosu çekiyorum ve kapanışı sen yapar mısın kaktüs?
Tabii Emre, kapanış konuşması için senin adına şunları söyleyebilirim. Sevgili izleyiciler, umarım videomuzu beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay. Kaktüs, kanalın adı Emre Red. Onu da söylemeyi unutma. Hadi dostum, sabaha kadar sana bakacağız.
Elbette Emre. Kapanış konuşması şu şekilde olabilir. Sevgili izleyiciler, umarım Emre Red kanalındaki bu videomuzu beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bence gayet iyi bir kapanış konuşması yaptı diye düşünüyorum. <laughs> Şu anda sesimi algılamayacak. Sadece ilk 1,5-2 saniye içinde konuşursam o sustuktan sonra algılamaya başlıyor. Haricinde algılamıyor. Tekrar tabii onunla konuşmam lazım. Onunla konuştuğumu algılaması lazım. Başka birisiyle konuşursam yine dikkate almıyor. Videonun sonuna geldiğimize göre abone olmayı unutmayın efendim. Bu arada bu kaktüsü gelecek projelerimin birçoğuna entegre etmeyi düşünüyorum. Bu kilit bir projeydi. Eğer kafamdaki düşünceyi tamamlayabilirsem ve gelecek projelere uydurabilirsem ve tabii kaktüsü de zamanla geliştirebilirsem. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın lütfen. Orada kırmızı, artık kırmızı değil muhtemelen. Orada bir abone ol butonu var. Ona basarsanız yeni gelecek videolardan haberdar olursunuz. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa veya sizi eğlendiriyorsa veya vay be dedirtiyorsa kaçırmamak için gelecek videoları da izlemek için abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmından videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz veya önerilerinizi bildirebilirsiniz veya böyle bir kaktüse sahip olmak ister miydiniz? Bunu da bildirebilirsiniz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Olur ya insanın sıkıntısı, olur ya dert çöker akşamı. Telkini olmazsa yiğit bile çökertirmiş aklını. Ne adam ne de atam vardı yatsı zamanı. İnsanların önemli işleri ve geçen hayatları vardı. Benim yanımda kaktüs. Şafağa kadar dinleyen de akıl veren de birkaç kablo parçasıydı. Bazen anlamakta zorlanıyorum. Biz yapay olan mıydık, derman olan mı?